Bu, bu çok çok gerçekten yürekten samimiyetle söylüyorum. Esasında
Yalçın Başkan geliyor.
Seyrantepe Mahallesi, hoş geldiniz. on yıl önce yarım kalmış hikayemin bittiği gündür. Artık Yalova'yı inşallah büyük bir samimiyetle, şeffaflıkla ve halkımızla beraber yöneteceğiz. Sizler için, mahalleleriniz için, Yalova'yı kalkındırmak, güzelleştirmek için, sorunlarımızı çözmek için, yöneticilerimizle beraber, halkımızla beraber, ortak akıl oluşturarak, kibirlenmeyerek, egolarımıza yenilmeyerek, samimi arkadaş, dost, kardeş, bir tek yürek aile olarak Yalova'nın geleceğine hep birlikte şekil vereceğiz arkadaşlar. Benim, benim, ben de gurur duyuyorum. Biz bu yola, biz bu yola, biz bu yola Yalova birleşiyor, işin ehli geliyor sloganıyla çıktık. Bunun sebebi şuydu. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün bir parçasıyım. Ve bununla da gurur duyuyorum. Ama Yalova'da Cumhuriyet Halk Partili olmayan fakat Yalova'yı bizlerle beraber yönetmeye talip arkadaşlarımız, dostlarımız, bütün görüşten insanlarla beraber hep beraber bu seçimi kazandık. Yalova'yı birleştirdik.
Yalova'yı birleştirdik ve bu seçimi hep beraber kardeşliğin, özgürlüğün, eşitliğin, samimiyetin gücüyle kazandık. Bundan sonra da böyle yönetilecek Yalova. Hiçbir yönetici halkına yalan söylemeyecek, kandırmayacak, gururlanmayacak. Neysek o olacağız. Sizlerden biri olacağız. Sizlerin oradaki sesiniz olacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Görmek istemiyoruz. Mercedes, Mercedes'in üzerinde görmek istemiyoruz. Bu bizim zorumuza gidiyor. Mercedes arabasında görmek istemiyoruz. Bu zorumuza gidiyor. Evet.
Sizlere daha önce minibüsle, otobüsle seslenirken söylediğim gibi, söylediğim gibi arkadaşlar biraz sessiz olabilir miyiz rica ediyorum. Daha önce söylediğim gibi inşallah muhtemelen çarşamba günü mazbatamızı alırız. Sonra cuma günü, cuma namazından sonra inşallah hep beraber Yalova Belediye'mize gideriz ve koltuklarımızı devralırız. Bundan önce cuma akşamı da inşallah akşam sekiz sekiz buçuk civarında, yani iftardan sonra dokuz gibi burada hep beraber toplanırız. Spontane olmayan planlı bir kutlama gerçekleştiririz. İnşallah. Mehmet Gürel geliyor, Yalova birleşiyor, İşin ehli geliyor, dertler bitiyor, bizim Mehmet geliyor, Yalova birleşiyor, işin ehli geliyor, Yalova birleşiyor. İşte Yalova, işte Yalova, işte Yalova bu. Herkes coşsun, eğlensin. Ramazan'da kimseyi rahatsız etmeden şarkımızı tekrar çalalım. Cuma akşamı tekrar buluşalım. Sizlerle o kadar gurur duyuyorum ki. Ender kardeşim. Allah razı olsun.
Trafik çilesinden bunaldık artık. Şehrin çirkinleşiyor, utandık artık. Dönüşüm dediler, o da boş çıktı. Bu kötü gidişattan sıkıldık artık. Dertler bitiyor, Mehmet Gürel geliyor. Yalova birleşiyor, işin ehli geliyor. Dertler bitiyor, bizim Mehmet geliyor. Yalova birleşiyor, işin ehli geliyor. Yalova birleşiyor, işin ehli geliyor. Trafik çilesinden bunaldık artık. Şehrin çirkinleşiyor, utandık artık. Dönüşüm dediler, o da boş çıktı. Bu kötü gidişattan sıkıldık artık. Dertler bitiyor, Mehmet Gürel geliyor. Yalova birleşiyor, işin ehli geliyor. Dertler bitiyor, bizim Mehmet geliyor. Yalova birleşiyor, işin ehli geliyor. Yalova birleşiyor, işin ehli geliyor. Trafik çilesinden bunaldık artık. Şehrin çirkinleşiyor.
Yalova'nın, Yalova'nın kamera arkadaşlar.